Evet, şimdi dördüncü örneğe bakalım. Para puan isimli örnek. Yine onun çözüm dosyasını açıyorum. Onun üzerinden anlatacağız. İki durum olan bir örnek bu. Durum bir, durum iki diye sayfalarda verilmiş. İlk önce yapılmış formülleri silelim. Biz baştan hepsini yapalım. Evet, şuraya da alt toplam formülleri yazılmış. Onları da silelim. Gerekirse yazarız. Evet. Durum iki için de gerekenleri yapalım. Şu ikisi. Bunları biz formüllerini birazdan yazıp aynı sonuçları yine elde edeceğiz zaten. Sorulara göre yapmamız gerekenleri gideriz. İlk önce durum bir üzerinden gidiyoruz. Senaryosunu okuyalım. Her zaman olduğu gibi. Durum bir. Bir banka diyor kredi kartıyla alışveriş yapan müşterilerine para puan veriyormuş. Para puan uygulamasına göre her bir liralık alışveriş sıfır virgül sıfır bir para puan demektir diyor. Yani her bir liraya bir kuruş anlamına da geliyor aslında bu. Ya tabi para puanın karşılığı kuruş mu değil mi onu bilmiyoruz. on para puan iki liraymış. Ha. sıfır virgül sıfır bir para puan alıyor. Bu para puanlar sonra paraya dönüşüyormuş. Onun da her on para puan iki liraymış. Hafta sonu diyor cumartesi pazar yapılan alışverişler yüzde elli daha fazla para puan kazandırmaktadır. Para puanın Türk lirası karşılığı beş kuruş üst katına yuvarlanmaktadır diyor. Para puanın Türk lirası karşılığı küsuratlı çıkıyor demek ki onu beş kuruş üst katına yuvarlayın diyor. Peki. O zaman formüllerini yazalım. Ondan sonra sorularına geçelim. Şimdi bir kere hafta sonu cumartesi pazar farklı bir işlem olduğu için işlemin yapıldığı tarihin hangi güne geldiğini bulan bir formül yazmamız lazım. Bu da biliyorsunuz ki haftanın günü formülü. Ve şöyle çalışıyor. İlgili tarih haftanın hangi güne geliyorsa haftayı pazartesiden başla kabul et iki kodumuz vardı. Yani haftayı pazartesi bir kabul edersek iki salı üç çarşamba anlamına geliyor. Bu iki kodunun anlamı o. Bu tarih hangi güne gelir diyor. Bakın dört anlamı perşembeye gelir demektir. Yani biz haftanın dördüncü gününe gelir. Biz oradan anlayıp ona göre işlem yapacağız. Tutup kulağından da çektik. Bütün işlemler için, daha doğrusu bütün satırlar için işlemi yaptı. Şimdi para puan. Şimdi normal para puan her bir liralık alışveriş sıfır virgül sıfır bir para puan ama hafta sonuna gelen alışverişlerde yüzde elli daha fazla, yani çarpı bir virgül beş demektir bunun anlamı. O zaman şöyle yapalım. Normal günlerdeki para puanımız Bir de hafta sonu olanlardaki para puanımız olarak düşüneceğiz. İlk önce hafta sonu olanlarını düşünelim. Eğer diyelim, aç parantez. Şuradaki değer cumartesi pazar, cumartesi altı, pazar yedi olduğu için, yani altı ya da yedi ise, altı ya da yedi ise o zaman ya da kullanacağız. Evet. Şuradaki değer eşittir altı ya da yine aynı değer eşittir yedi. Yani altı ya da yedi ise, evet, ne olacak? Alışveriş tutarının her bir lirasına sıfır virgül sıfır bir para puanı olduğu için biz bunu direkt e, bu değeri çarparız sıfır virgül sıfır bir ile. Her bir liraya sıfır virgül bir ise yapılan alışverişe nedir anlamında onu onunla çarparız. Bunu buluruz. Ama bu hafta sonu olduğu için bir de çarpacağız bunu. yüzde elli daha fazla demek bir virgül beş ile çarpmak demektir. Yani yüzde elli daha fazlasını içine katacağız. yüzde ellisini içine katacağız anlamında bir buçukla çarpacağız. Aksi halde, yani hafta sonu değilse normal D ikinin sıfır virgül sıfır bir ile çarpımıdır. Bir daha bir virgül beş ile çarpılmaz halidir. Tamam. Bunlar alacağı para puanı gösteriyor. Mesela on iki buçuk, on iki virgül sıfır beş para puan alıyormuş. Tuttuk çektik aşağıya. Para puanlarda bir yuvarlama istemiyor. Onun için bunlara bir şey yapmıyor. Şimdi Türk lirası karşılığı olanlarda yuvarlama istiyor. Burada yuvarlama istemediği için bu küsuratlar kalabilir. Bayağı da küsuratlı çıkanlar var, olsun. Bunun Türk lirası karşılığı bizim için önemli. Küsuratlı değerleri küsuratlı değerden hesap ederiz. Şimdi Türk lirası karşılığı her on para puan iki liraysa yapılan para puan kaç liradır anlamında. O zaman yapılan para puanla, yani şu an için elde edilen para puanla ikiyi çarpıp ona bölmemiz gerekir. Burada bir doğru orantı işlemi var. Yani şu değerle çarpacağım onu, pardon ikiyi böleceğim ona demektir bu. on lira, on para puan iki liraysa ne kadar para puan kaç lira eder? Yapılan para puan, yani e, karşılığı elde edilen para puanı iki ile çarpıp ona böldüğümüzde bir doğru orantı işlemi sonucu elde ederiz. Ama buradan çıkan değeri işte diyor. Bunu diyor beş kuruş üst katına yuvarlayın. Buradan sonuç küsuratlı çıkar diyor. O da bizim beş kuruşun katı olduğu için üst katı tavana yuvarla formülüne eşdeğer bir karşılığı var. Evet, bunu beş kuruş katına yuvarla anlamına geliyordu. Şurası sayı. Sayıyı beş kuruşun üst katına yuvarla. Küsuratlar böyle çıksın diyor. Tuttuk onu da kulağına çift tıklayıp bütün işlemler için uyguladık.
Evet. Şimdi bunu aşağı formül olarak da yazabiliriz. Ben hani yaptığımız işi görelim diye şu yan taraftaki hücrelere yazıp oradan takip etmeyi düşünüyorum bu örnek içinde. Şimdi sorulara geçelim artık. Bulduğumuza göre sonuçları. Müşteriler toplam ne kadar para puan almıştır? Yani para puan hücre sütun toplamını istiyor bize. F ikiden F bin bire kadar. Bakın. ikiden bin bire kadar gittiği için onu şuraya yazalım. Alt toplam alt toplam toplamını istediğim için dokuz noktalı virgül F ikiden F bin bire kadar diyorum. Ve Enter deyince bana sonuç veriyor. Bakın buradaki sorunun cevabı hemen karşımıza çıktı zaten. dokuz bin üç yüz yirmi dokuz virgül sıfır sıfır beş küsuratlı olduğu için küsuratlı çıktı. Tamam. Para puan için küsurat önemli değil. Onun Türk lirası karşılığını yuvarladık zaten. Evet. Banka toplam kaç lira değerinde para puan vermiştir? Yani bunun Türk lirası karşılığını soruyor. İşte o zaman da şu G'nin toplamını istiyor demektir. Hemen buradan formülü ona göre değiştirerek sonucu almak üzere şuraya G ikiden G bin bire kadar dediğim anda bakın bin sekiz yüz seksen yedi lira yetmiş kuruş. O da buranın toplamı demek. Şuradaki ikinci sorunun cevabı da buradan bulundu. Bakın alt toplamları buraya yazıyorum ki sonuçları buradan rahat görebilelim. Biraz sonra filtre gereken sorularda da hemen filtre uygulayınca buradan sonuca bakarız diye. Normalde bunu aslında tablonun altına yazmak daha doğru bir hareket. Evet, Uğur kaç lira tutarında alışveriş yapmıştır diyor. Şimdi alışveriş tutarının toplamı bize lazım. Hemen şuraya alışveriş tutarını elde edeceğimiz D ikiden D bin bire kadarı topla diyorum. Bu toplam alışveriş tutarı. Uğur isimli müşterinin alışveriş tutarını sorduğu için hemen filtreye geçiyorum. Birinci satırdayken sütun başlığında filtre diyorum. Şuradan Uğur'u seçtiğim anda bakın sadece Uğur'un sonucunu verdiğim anda bakın seksen bin dört yüz on dokuz lira elli kuruşu bakın burada direkt görebiliyorum. Alışveriş tutarını soruyor çünkü sorunun ne sorduğuna dikkat ediyorum. Alışveriş tutarını sorduğu için o da D sütunu D ikiden D bin bire kadar topla demiş oluyorum. Filtreleyince de bana filtrelenenin sonucunu veriyor. Alt toplam formülü filtre ile beraber çalışır demiştik. Evet, buradan da bakın sonucu gördük. Dördüncü soru ne der? Talat pazar günleri kaç lira tutanda alışveriş yapmıştır? Güzel. Bu formül bize sonuç verir ama filtre uygulamamız lazım. Burası alışveriş tutar toplamı çünkü. Evet. Şimdi iki filtre uygulayacağım. Bir, Kişi Talat olacak. iki. İşlem günü pazar olacak. Yani yedi olacak burası. İşlem günü yedi olanları filtrele diyorum. Ve bakın çıkan sonuç on dokuz bin üç yüz on bir lira. Evet, on dokuz bin üç yüz on bir lira olarak bize sonuç verdi. Bir yıl içinde Talat'ın yaptığı alışverişler diye düşünebiliriz bunu. Yoksa büyük bir rakam. Şimdi bir sonraki soruda Gökhan Şubat ayında kaç lira değerinde para puan almıştır? Lira değerini sorduğu için para puanın değil, lira karşılığının değerini sorduğu için şuradaki formülün lira karşılığını toplayan formül olması lazım. İlk önce şu değerleri bir tümüne çevirelim. Aslında önce formül yazıp sonra da yapmak mümkün. Bir sorun olmaz ama temiz olsun. Baştan bir çevirelim şu diğerlerini tümüne. Şimdi tekrar filtre uygularız. Şurayı ne yapacağız? Burayı şu Türk lirası karşılıkları toplayan değer yapacağız. O da G'leri toplayacak. G ikiden G bin bire kadarki toplam. E şimdi filtre uygulayabiliriz. Bir Gökhan olanlar, Gökhan olan, iki Şubat ayı diyor. Alışveriş tarihi. Burada ay bilgisini gösteren bir yer olmadığı için direkt tarih değerinden şuradan Şubat ayını seçiyorum. Evet. Bakın yetmiş dokuz lira yirmi kuruşu bize burada nasıl buldu? Gökhan'ın Şubat ayı bilgisini vermiş oldu. Peki son, buranın son sorusu. Kamil diyor. Buradan Kamil'i işaretleyelim bu sefer. Şu Şubat'ı tümüne çeviriyorum. Şunu tümüne çeviriyorum. Evet. Şimdi bir, on, pardon, on Ocak on beş Ocak arasında kaç para puan kazanmıştır? Şunu da para puan formülüne dönüştüreceğim. Para puanın toplam yeri F sütunu olduğu için F sütununu toplayacak bize. Şimdi Kamil'i bulduk. Kamil'in toplam elde ettiği para puan altı yüz on dört lira kırk bir lira değil tabi bu para puan karşı altı yüz on dört virgül kırk bir para puan kazanmış. Soru şu. on Ocak'la on beş Ocak arasında dediği için bakın alışveriş tarihinde buradan tutup tek tek seçmekle uğraşmak yerine bakın detay bir bilgi. Şimdiye kadar ilk belki de böyle bir örnek yapıyoruz. Eğer detay bir bilgi istenirse burada seçerek uğraşmak zor olduğu durumlarda bakın her bu filtrenin üst tarafında orayla ilgili detay filtreler menüleri var. Bu mesela sözel değerlerde bu bilgi metin filtreleri iken bak tarih değerlerinde bu tarih filtreleri oluyor. Sayısal değerlerde sayı filtreleri oluyor. Oradan detay işlem yaptırabiliyorsunuz. İşte burada alışveriş tarihinin detay bilgisine giriyorum. İki tarih arasını sorduğu için bakın buradan arasındayı işaretliyorum.
Ve gelen kutucuğun içinde birinci kutucuğa on sıfır bir iki bin on dokuz, ikinci kutucuğa da on beş sıfır bir iki bin on dokuz yazınca bu iki tarih arasını işte filtrelemiş oluyorum. Tamam dediğinde de işte oraları buluyor bakın. dört kez zaten Kamil bu tarihlerde, e, alışveriş yapmış. otuz virgül üç yüz yetmiş beş para puan kazanmıştır diyerek cevabı veriyorum. Böylece örnek tamamlanmış oluyor. Yani burada da şunu görmüş olduk. Demek ki filtrelerin detaylarla ilgili menüleri varmış. Bu detaylardan değişik birçok çeşit sonuç elde etmek mümkün. Biraz üzerinde çalışıp kendinizin bakmasında fayda var. Neler yapılabilir inceleyip oradan sonuçlar bulabilirsiniz. İşte örneklerimizde olabildiğince bunları çeşitlendirmeye çalışacağız ve böylece fikir verecek size. Ondan sonra gerçek olaylarda da kullanmak artık size kalacak. Şimdi buradan durum ikiye geçelim. Durum ikide olay biraz değişiyor. Para puanlar burada işte cumartesi pazar yüzde elli daha fazla diyordu. Durum ikide biraz değişmiş. Bunu başka bir örnek gibi yapıyoruz. Örnekten bağımsız düşünüyoruz. Şimdi burada ne diyor? Bir banka yine kredi kartıyla yine bir lira alışverişe sıfır virgül sıfır bir para puan veriyor. iki para puan karşılığı bu sefer elli kuruşmuş. Yani burada biraz para puanın Türk lirası karşılığı değişmiş. Bir de dikkat bakın. on beş Şubat on beş Mart iki bin on dokuz tarihleri arasında yapılan alışverişler yüzde elli daha fazla para puan kazandırmıştır diyor. Orada bakın cumartesi ve pazar olanlar fazla kazandırıyordu. Burada bir tarih aralığında olanlar fazla para puan kazandırıyor şeklinde. İlk önce şu para puanını bir hesaplayalım. Şimdi burada para puanın, e, Türk lirası karşılığı her iki para puan elli kuruş diyor. İlk önce şu yapılan alışverişi para puana çeviren formülümüzü yazalım. Şimdi burada iki tarih arasına denk gelenleri sınamak için biz şöyle bir yöntem kullandık. Önceki örneklerimizi izlerseniz orada o konuyu anlatan birkaç örnek yapmıştık bakın. Şöyle bir yöntem kullanıyorduk orada. O ilgili iki tarihi başka bir sayfada bir yerlere yazıyorsunuz. Ve o yazdığınız yere, yazdığınız tarihleri, yazdığınız hücrelere adlar veriyorsunuz. Bakın burada o işlem yapılmış bizim için. Bu çünkü çözümü üzerinden gittiğimiz için biz çözümde işi bitmiş hali. Bakın burada B bir hücresine yani on beş Şubat'a, soruda geçen şu on beş Şubat'la on beş Mart arası dediği için bakın burada on beş Şubat iki bin on dokuz yazılı olan hücreye baş, on beş Mart iki bin on dokuz yazılı olan hücreye bit isimleri verilmiş. Yani E, kampanya diyelim ona biz. Kampanyanın başladığı, bittiği tarihler. Baş ve bit diye adlandırılmış. İşte bunu arasında sınamak için kullanacağım ben. O zaman yüzde elli daha fazla para puan veriyormuş. Bakın şöyle bir kolaylıktan da yararlanacağım. Şurada yazmış olduğum para puan formülünü, şuraya yazdığım para puan formülünü şuradan içeriden bir kopyalıyorum. Gerekli yerlerini değiştirmek üzere. Bunu buradan alıyorum. Şuraya geliyorum. Yine bunun içine yapıştırıyorum. Şimdi buradaki formülü buraya göre değiştireceğim. Şimdi E iki değil. Burada artık C ikiye bakacağız. Ve bu C iki iki tarihin arasındaysa şeklinde sınanacak. Ve hatırlarsanız yine bu konu önceki e, derslerimizde anlatıldı. İki tarih arasını sınamak, iki sayı arasını sınamak, iki zaman arasını sınamak ve kullanımıyla olan bir kalıptı. Küçük değerden büyükse, büyük değerden de küçükse arasındaysa demektir diye konuşmuştuk. İşte burada yine V kullanılacak. Bizim C ikideki değerimiz, yani kişinin alışveriş yaptığı tarih, baş yani kampanyanın başlama tarihinden büyükse, eğer o tarihte dahilse büyük eşitse, evet, ve C iki küçük eşit bit, yani bitiş tarihinden de küçük eşitse arasındaysa demektir. Bakın şurası onu ifade eder. Bu durumda işte alacağı para puan yaptığı alışverişin her bir lirasına sıfır virgül bir iken bir buçuk katı fazladır diyor. Onu şuradan anlıyoruz. Artı aksi halde de diyor bu bir buçuk katı fazla değildir. Normal sıfır virgül sıfır bir'dir diyor ve bu formülü bakın böyle değiştiriyoruz. Oradakine benzer bir yapısı var ama burada sayı aralığını sınama durumu var. V'nin kullanımını tekrar hatırlatıyorum. İki sayı, iki tarih, iki zaman arasını sınamak V kalıbıyla uygulanan bir şeydir. Zaten onun mantığı da işte şundan büyükse, bundan da küçükse demek, o iki değerin arasındaysa demektir. Zaten bu da ona dayanır. Bakın böylece sonuç elde ettik. Kulağından da tutup çektik. Şimdi Türk lirası karşılığı yine bakın bu yandan yararlanma şekliyle gidelim. Şu formül benzer bir formül. Bunu da buradan alıyorum. Ama burada biraz rakam farklılıkları var. Şimdi her iki para puan elli kuruş ise yapılan para puan kaç liradır? O zaman yapılan, elde edilen para puanı elli kuruşla çarpacağım. ikiye böleceğim demektir bakın. Burada da durum o.
Yani iki para puan elli kuruşsa benim para puanım kaç kuruş eder? Benim para puanımı elli kuruşla çarpar ikiye bölerim. Bir doğru orantı işlemidir. Çıkan sonuçta beş kuruş katına yuvarlanacak diyor. Burada da formülü böyle değiştiriyoruz. Tamam. Şuradan bir bakayım. Tavana yuvarla. Ha, F iki değil yalnız, dikkat. Tabii formülü oradan alıp geldiğimiz için burada E iki olacak. Zaten bakın formüllerde bir hata yaptığınızda hemen program sizi uyarıyor ki yaptığınız hatayı görün, düzeltin, sonuçta doğru yapın diye. Biz formülü oradan kopyalayıp yapıştırdığımız için burada bir değişiklik yapmamız söz konusu olabiliyor. İşte ona dikkat etmedik. Şimdi o uyarıyı alınca burayı düzelttik. Bakın böylece sonucu verdi. Şimdi tutuyorum kulağına, çift tıklayıp burada da sonucu alıyorum. Bu sefer burayı kullanmayacağım. Bu sefer en alta iniyorum. Bakın hemen bütün formülleri buraya yazacağım. Bir kere şunun toplamını aldırayım. Alt toplam aç parantez dokuz say şey topla. Nereden? E ikiden E bin bire kadar. Burayı bir toplattırıyorum. Aynı formülü bunu buraya da kulağından tutup çekerek, çünkü paralel bir tablo. Buraya da uygula diyorum. Bakın buraya da uyguladı. Bunlar para puanlar, bunlar lira karşılıkları. Evet. Bir de bir saydıralım. Onu da şöyle yapacağım. Bakın bu formülü buradan kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum ve bunu saydırıyorum. Burada üç kullanıyorum. E bin olduğu belli zaten. Tamam, benim sonuçlarımda bana vereceği sonuçlarda ne çıkacağına bakacağım. Özellikle filtre uyguladığımız zaman. Peki. Şimdi artık sorulara geçebiliriz. Müşteriler toplam kaç para puan almıştır? Yani para puan değerinin sonundaki değeri soruyor bana. dokuz bin beş yüz altmış virgül sekiz yüz elli beş diyor. Evet, doğrudur. Onu buldurduk. Orada bir hatamız yokmuş. Peki. Banka toplam kaç lira değerinde para puan vermiştir? O da bu. iki bin dört yüz on iki lira seksen beş kuruş. Evet, o da doğru. Güzel. O zaman formüllerimizin doğru olduğunu böylece sonuçları karşılaştırarak görebiliyoruz. Şimdi filtreler başlıyor. Filtreli bir örnek bu tamamen. Evet, filtreyi devreye sokuyorum. Sütun başlığı üzerindeyken filtre dedim. Mehtap Mart ayında kaç liralık para puan almıştır? Yani lira karşılığını sorduğu için Mehtap'ın buradan filtreliyorum. Mart ayını da şuradan seçiyorum. Mart ayı, evet. Şimdi Türk lirası karşılığı değerin altındaki toplamı okuyorum. seksen beş lira kırk kuruş. Evet, doğru, seksen beş lira kırk kuruşu burada bulduk. Filtre uygulamaktan ibaret yaptığımız işlem. Son soru ise şu şekilde bakın. Altay diyor on Şubat iki bin on dokuz on Mart iki bin on arasında ne kadar para puan kazanmıştır? Şunu Altay'a çeviriyorum.
Evet, şurada artık bir aralık arayacağım için şuradan tarih etiketleri arasındaya giriyorum. on Şubat iki bin on dokuz ile on Mart iki bin on dokuz tarihleri arasında filtresini uyguluyorum. Ve para puan toplamını soruyor bana. Yani şu sütunun sonunda beş yüz otuz sekiz virgül dört yüz yetmiş beş, evet doğru, beş yüz otuz sekiz virgül dört yüz yetmiş beş sonucunu elde ediyorum. Böylece şunu burada öğrenmiş olduk. Demek ki ya bu örneğin farklılıklarından bahsediyorum. Herhangi bir filtrenin detayı varsa bu üst tarafta ilgili filtre o sütundaki değer mantığına bağlı olarak onun, e, filtreleri seçeneği altında alternatif detaylardan istenen özellik işaretlenerek ilgili sonuç bulunabilir. Bir başka bilgi, buraya yazdığım bir formülü benzer olduğu için buradan kopyalayıp diğer sayfada kullanıp gerekli yerlerini düzelttikten sonra sonuç elde edebiliyormuşum. Ha, baştan yazmak da tabii bir yöntem ve böylece işte bu örnekte bize içine ufak tefek de olsa bazı özellikler katarak sonuç vermiş oldu. Yine bir ağırlıklı filtre uygulama örneği, alt toplam formülü de burada olaya destek oluyor.